Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalından herkese selamlar. Bu videomuzda 11. Sınıf soru bankamızın 172 ve 173. sayfalarında bulunan Çemberin Temel Elemanları Test 2'yi çözeceğiz. Birinci soruda verilenlere göre AB ve CD kirişleri arasındaki uzaklık kaç birimdir? Arkadaşlar burada verilen 30 ve 16 birimlik kirişlere O noktasından dikmeler çizersek bu dikme kirişi iki eşit parçaya bölmeli. 30 birimlik kirişi 15'e 15 ayıracak. OD uzunluğu çemberin yarıçapıdır. Yarıçapı 17 verdiğinden özel üçgen oluştu bakın burada. H noktası dersem eğer OHD üçgeninde 8, 15, 17'den yükseklik 8 birim olmalı. Diğer taraftan O noktasından AB kirişine de dikme çizersem burayı 8'e 8 böler. OB yine aynı şekilde çemberin yarıçapından 17 olacak. Burada oluşan dik üçgende de yine 8, 15, 17'den yükseklik 15 olur. Kirişler arasındaki uzaklık 8 artı 15'ten 23 olmalı. Doğru cevap A şıkkı. İkinci soruda O merkezli çemberde A, B, C ve D noktaları çember üzerinde birbirinden farklı noktalardır. Verilenlere göre x kaç farklı tam sayı değeri alır? Arkadaşlar bunlar birbirinden farklı noktalarsa bu uzunluklar maksimum çap kadar olabilir. Yani AB uzunluğu x artı 8 verilmiş. Tabii ki bu AB uzunluğu şöyle bir şey de olabilir. Ya da şöyle bir şey olabilir. Ya da en fazla çap kadar olabilir. Yani bu uzunluğun maksimum çapa eşit olacağını söyleyebilirim. O halde x artı 8 12 ya da 12'den küçük bir sayı olması lazım. Diğer taraftan 3x eksi 6 gibi bir uzunluk da var. Bunun da tabii ki negatif olmaması lazım. Sıfırdan büyük olacak farklı noktaları olduğuna göre bir uzunluk değeri olmalı. O yüzden sıfırdan büyük olmalı. Buradan x'in 2'den büyük olduğunu söyleyebilirim. Diğer taraftan 8'i sağ tarafa atarsam x'in de yine 4'ten küçük ya da eşit olduğunu söyleyebilirim. X 4'ten küçük eşitse 4, 3, tabii ki 2'den de büyük olacağı için sadece bu iki tam sayı değerini alabilir. Doğru cevap bu yüzden B şıkkı olmalı. Üçüncü soruda O merkezli çemberde AP 8 birim, P noktasından geçen en kısa kiriş 24 birim olduğuna göre çemberin yarıçapı kaç birimdir? Arkadaşlar verilen çember içindeki bir noktadan çizilebilen en kısa kiriş bu noktada yarıçapa dik olan kiriştir. Ve merkezden kirişe çizilen dikmenin de kirişi iki eşit parçaya ayırdığını biliyoruz. Kiriş boyu 24 ise bunu 12'ye 12 bölmeli. Diğer taraftan O ve C noktasını birleştirirsem bu çemberin yarıçapı R diyelim.
OA uzunluğu da çemberin yarıçapıdır. 8 birimi AP kısmındaysa OP'ye kalan R eksi 8 olmalı. Şimdi şuradaki özel üçgenimize bakalım. Daha doğrusu üçgene bakalım, özel üçgen mi diye. Dik kenar 12 olduğuna göre hani 5, 12, 13 sağlar mı diye bakalım. R'ye 13 verirsem 13'ten 8 çıktığında burası da 5'i sağladığı için 5, 12, 13 özel üçgeni çıktı. Çemberin yarıçapı bu yüzden 13 olur. Tabii ki bu sağlamasaydı yine Pisagor bağıntısından R değerini kolaylıkla bulabilirdik. Dördüncü soruya gelelim. Burada O merkezli çemberde 20 yarıçap AB 32 verilmiş. O merkezinin AB kirişine uzaklığı kaç birimdir? Arkadaşlar merkezden kirişe dikmeyi indirdiğimizde bu dikme kirişi iki eşit parçaya böler. 16'ya 16 ayırır. Yarıçapın 20 olduğunu söylemiş. O ve B'yi birleştirelim 20. Burada bir özel üçgen var bakın. 16'ya 20 verilmiş. 12, 16, 20 özel üçgenimiz var. 3, 4, 5'in katları olan bir üçgen. Sonuçta O noktasının kirişe uzaklığını sormuştu. Biz de tam olarak bunu elde ettik. Doğru cevabımız bu yüzden B şıkkı 12 olmalı. Beşinci soruda O merkezli çeyrek çemberde 5 ve 7 birimlik uzunluklar verilmiş. X'in kaç birim olduğu sorulmuş. Arkadaşlar çeyrek çember olması dolayısıyla O'daki açının 90 olduğuna dikkat ediniz. A'ya bir alfa diyelim. Şuraya da bir beta diyecek olursak 1 alfa ile 1 beta'nın toplamı 90 derece olacak. Öyleyse bu beta'nın diğer tarafının şurada alfa olması lazım. OBC üçgenine bakarsanız alfa 90, şurası da beta olmalı. Şimdi bu iki üçgene bakalım. Açıları ortak, alfa beta 90. O zaman benzerlik arayacağız. Soldakinde 90'ın karşısı çemberin bir yarıçapı. Alttakine baktığımızda, sağdakine baktığımızda orada da 90'ın karşısı yine aynı şekilde çemberin yarıçapı. Bunlar eşit olduklarına göre bu iki üçgen eş üçgen diyebiliriz. O zaman alttaki üçgende alfanın karşısı 7 artı 5 12 birim olduğuna göre üstteki üçgende de alfanın karşısı 12. Aynı şekilde OBC üçgenine bakarsanız dik kenarlar 5 ve 12 olduğundan hipotenüsü yani çemberin yarıçapı 13. OE uzunluğu da çemberin yarıçapıdır. O noktasından E'ye kadar da çemberin yarıçapı. Burada 5 artı 7 artı x var. Bu yarıçapı olduğu için 13'e eşit olmalı. Buradan da x'in 1 olduğunu buluruz. Doğru cevap A olmalı. Altıncı soruya bakalım. O merkezli çemberde AEB yayı 90 derece. Arkadaşlar yay işareti koyduğuna dikkat edin. AEB yayı 90 derece. CFD yayı 120 derece. Şuradaki yayı 120 vermiş. AB uzunluğu 12 kök 2 ise CD uzunluğunun kaç olduğu sorulmuş. Arkadaşlar O noktasını A'ya ve yine O noktasını B'ye birleştirirsem burada OAB açısı bir merkez açıdır. Merkez açı gördüğü yayın ölçüsüne eşittir. O açısı 90. Diğer taraftan yarıçaplar olacak sonuçta OB ve OA. O zaman bu üçgenin 45 45 90 üçgeni olduğunu, 90'ın karşısı 12 kök 2 olduğundan da yarıçapın 12'şer birim olacağını söyleyebilirim. Yarıçap 12 birim. Şimdi diğer tarafa gelelim. O noktasını D'ye ve aynı şekilde C'ye birleştirelim. Merkez açı gördüğü yayın ölçüsüne eşit. O açısı 120. Yine yarıçaptan dolayı şurada C ve D açılarına da 30'ar derece kalacak. 120'nin karşısı 30'ların karşısının kök 3 katına eşitti. Yarıçap 12 olacağına göre CD uzunluğu 12 kök 3 olmalı. Doğru cevap E şıkkı. 7. soruda A merkezli çeyrek çemberde DE ile BC paralel verilmiş. Diğer verilen uzunluklarda şekil üzerinde gösterilmiş. DE'nin kaç birim olduğu sorulmuş. Arkadaşlar burada DE bir kiriş. Diğer taraftan ACB üçgenine bakarsanız dik kenarlar 30 ve 40 olduğundan bu CB uzunluğunun 50 birim olduğunu söyleyebilirim. Burada 40 birim aynı zamanda çemberin yarıçapı sevgili arkadaşlar. O zaman CD'nin yine 10 olduğunu söyleyebilirim. EF'nin 8 olduğunu biliyorum. C noktasından DE'ye bir dikme çizersem oluşturduğumuz şeklin dikdörtgen olması dolayısıyla karşılıklı kenarlar eşit 8 olacak. Buradaki dikmenin de yine 6 olduğunu söyleyebilirim. Diğer taraftan A noktasından CB doğru parçasına bir dikme çizersek burada bir öklit meydana getirdiğimizi söyleyebiliriz. CAB üçgeni bir dik üçgendi. Dik açıdan da hipotenüse tekrar dikme çizdiğimiz için öklit olur. Şimdi Öklit'in kuralı gereği ACB üçgeninde büyük üçgenin dik kenarlar çarpımı 30 çarpı 40, büyük üçgenin hipotenüsüyle bu hipotenüse ait dikmenin çarpımına eşit. Buradan gerekli sadeleştirmelerimizi yapalım. 5 ile 30'u sadeleştirirsek 6 çarpı 4'ten h'ın 24 olduğunu söyleyebilirim. Arkadaşlar yine özel üçgenden burada dik kenarlardan biri 24, hipotenüs 30, 30 6'nın 5 katı, 24 6'nın 4 katı. O zaman 6'nın 3 katından şu uzunluğun 18 olduğunu söyleyebilirim. Şimdi bu dikmeyi doğrusal bir şekilde uzatırsam eğer karşılıklı kenarların eşitliğinden burası da 18 olacak. DE bir kiriş, merkezden kirişe dikme çizdiğimde bu dikme kirişi iki eşit parçaya bölmeli. 6 ile 18'in toplamı 24 ise bu da 24. Öyleyse toplamda DE kirişi 48 birim olacak. 8. soruda O merkezli çeyrek çemberde 6 ve 4 birimlik uzunluklar verilmiş. X'in kaç olduğu sorulmuş. Arkadaşlar burada OB uzunluğu çemberin yarıçapı. O zaman O noktasıyla C noktasını yine birleştirecek olursam bu da çemberin yarıçapı olacak ve 10 birim olacak. Oluşan ODC üçgenine bakarsanız 6, 8, 10'dan x eşittir 8 bulunur.
9. soruda O merkezli yarım çemberde CE yayıyla ED yayı eşit. Arkadaşlar merkezden bir kirişe çizilen doğru parçası eğer yayı iki eşit parçaya bölüyorsa bu kirişi de iki eşit parçaya böler. Hatta kirişe dik olur diyebiliriz. EK'yı 2, KO'yu da 8 verdiğine göre yarıçap 10 birim olacak. OB ve OA 10 birim. O noktasını D'ye birleştirdiğimde bu da yarıçap olduğundan 10 birim. 6, 8, 10 özel üçgeninden dikme 6 birim olmalı. Daha doğrusu kirişin parçası 6. Aynı şekilde diğer parçası da 6 olmak üzere CD uzunluğu toplamda 12 birim olacak. 10. soruda O merkezli yarım çemberde DC ile AB paralel. Verilenlere göre çemberin yarıçapı kaç birimdir? Arkadaşlar DC AB'ye paralelse çemberde paralel kirişler arasında kalan yayların uzunlukları birbirine eşittir. O zaman CB ile AD birbirlerine eşit. Eşit kirişlerin ayırdığı yaylar da eşit. O zaman CB uzunluğuyla da AD uzunluğu eşit. Şimdi diğer taraftan ADB açısına bakarsanız bu açı çapı görür. Çapı gören çevre açı da 90 derece. Yani ADB açısının 90 olduğunu söyleyebilirim. CB kirişi 16 idi. AD'ye 16'yı yerleştirelim. DB'de 30, 16'ya 30. Buradan AB uzunluğu Pisagor'dan bulunabilir. Özel üçgen var mı diye bakabiliriz. 16, 30 verilmiş. Kaç birim olacak? Bakın 16, 8'in 2 katı, 30, 15'in 2 katı, 8, 15, 17 diye bir özel üçgenimiz var. 2 katı olduğu için de çarpı 2 dersek AB uzunluğu 34 olur. Dolayısıyla yarıçap buradan 17 birim elde edilir. 11. soruda şekilde 1 metre yarıçaplı daire biçimindeki tahta parçası verilmiştir. Tahta parçası işaretli bölmelerden kesilerek orta kısım atılıp yanlarda oluşan eş parçalar nostaljik kapı yapımında kullanılacak. Kapının boyu 160 cm ve kanatlarının birbirine en yakın mesafesi 20 cm olduğuna göre kapının genişliği yani AB uzunluğu kaçtır diye sorulmuş. Arkadaşlar bu uzunluk kesilen bölmedeki şu parçanın uzunluğu 160 olduğuna göre yine burada da bu uzunluk 160 olacak. Merkezden bu kirişe bir dikme çizersek kirişi 80'e 80 olacak şekilde iki eş parçaya ayırır. Diğer taraftan yarıçapın 1 metre olduğu söylenmişti. O zaman 100 cm diyebiliriz bu yarıçapa. O zaman dikmeye de 60 cm diyebiliriz. Şimdi yarıçapın 100 olması bu dikmeyi devam ettirdiğimizde şuradaki parçanın 40 birim olması demek. O zaman aynı şekilde merkezden birleştirecek olursam şu uzunluğun 40 birim, aynı mantıkla diğer tarafında 40 birim olmak üzere AB uzunluğu toplamda 40 artı 20 artı 40'tan 100 birim olacak. Cevap B şıkkı. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere.